Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Emre, Seven Days'ın on ikinci bölümüyle sizlerleyim. Diğer bölümde kaldığımız yerden güneşin doğuşunda devam ediyoruz. Ee, bu bölümde yeni tüccara gideceğiz. Hatta ben şöyle görevini alayım onun buradayken. Üstümü boşaltmam lazım. Eve gideceğim ilk önce. Oradan da yeni tüccarın yanına geçeriz.
So, what are you buying?
Özel işim var mı?
Are you looking to earn some?
Kademe üç tüccar.
You can always quit a job if you feel it's too dangerous or just change your mind.
Ee, neredeymiş o? Kademe üç tüccar nerede lan? Ha, şurada. Oo, bu bayağı uzak. sekiz yüz metre lan, ne bayağı uzak. Yolu takip edersek çıkarız herhalde diye düşünüyorum. Ben bir üstümü bırakayım. Ee, sonra bayağı bir puanımız var. Allah lan. Hah, beni de al. Bayağı bir puanımız var. Onları vereceğiz. Ee, birkaç bir şey vermemi söylediler. Yorumlara, yorumlarda sağ olsunlar. Oğuzhan arkadaşımız, Savaş arkadaş, arkadaşımız. Pardon, telaffuz edemedim. Ee, siz bana böyle yardımcı olduğunuz zaman ben çok mutlu oluyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Böyle iki üç kişi de olsa hani videolarımın yorumlarına gelip bana yardımcı olmak için yorum atanlara çok teşekkür ederim. Az da olsa hani videolarım pek iyi olmasa da şu anlık. Ee, teşekkür ederim yine de yardımcı olduğunuz için. İyi ki varsınız. Şimdi ben üstümü boşaltayım. Tekrar görüşürüz. Ulan ben bu evi yaptım da bu ev yani aslında göçebe olacaksın bu oyunda. Hiçbir şey yapmayacaksın da neyse hadi. Bunu da aç. Bana buradan hocam sen dövme demir üret. elli tane. Oh, üret. elli tane dövme demir. Erit, erit, üret. Her neyse yap işte bir şeyler. Ben bu üstümü bir boşaltayım hemen. Tekrar görüşürüz. Evet, üstümü hı, boşalttım. Şimdi becerilerde altı puanımız var. Ee, zeka kısmından mühendisliğe bir puan vermemi söylediler. Ee, gelişmiş mühendislik. Peki verelim bir puan o zaman buna. Zekaya vermedik hiç ama zeka kısmında mühendisliğe vermemi söylemişlerdi. Verdim mühendisliğe. Başka yerde mühendislik var mı? Mühendislik yok. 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 Ee, daha sonra parkur. Benim parkurum nerede? Atiklikte büyük ihtimal. Atiklik parkur. Evet. Parkuru dörtte dört yapmamı söylediler. Niteliğe verelim şöyle. Bir tane daha verelim. Parkur açıldı. Parkurun fulllemem lazım parkuru. Ee, başka başka bir şey yok şu anlık yani. Yok dediğim var aslında daha. Mesela Şu yemek şeyine falan da vermem lazım. Var mı burada? Şu geçimini topraktan sağlayana mesela vermem gerekiyor. Ondan sonra yiyeceği falan vermem gerekiyor. Onu nerede unuttum onu. Ama ilk önce benim ilk e, yapacağım şey parkuru fulllemek. Buna da iki puan istiyor. Büyük ihtimal şuna iki puan verince biz şu an kaçtayız? Artık daha çevik hareketlere sahip olduğu için yay, tabanca ve bıçaklarla yüzde iki yüz elli. Ee, güzel, tamam. Şimdi diğer <clears throat> tüccarın yanına gideceğim. Bu arada ben de buraya iki tareti koydum da bu iki taretten birisi genelde çalışmıyor. Bakın bu çalışıyor. Bunun boynu yerde. Bunun çalışıyor. Bunun boynu yerde. Bunu anlamadım. Bunun bir çözümü varsa yazarsınız yorumlara. Yani yazabilirsiniz eğer. Çok teşekkür ederim. Şimdi ben diğer tüccarın yanına gidiyorum. Oh be, çöle bak ne güzel. Aydınlık. Çok güzel. O ne öyle öyle be, içim karardı vallahi billahi. Buranın da yeni zombileri var. Kesin burada. Wow! Poppin Plus bu ilaç şeyi herhalde. İlaç simgesi gördün mü? Ona aa yaptım. Çölün zorluğu bir. Herhalde. O ne lan? Allah! Bunu zaten bisikletimin canı az. Bisikletimin tamir etmememin sebebi de motor yapmak istemem. Ee, motor, küçük motor yapabiliyoruz. Ben küçük motor istemiyorum. Direkt böyle kallavi motoru yapmak istiyorum. Onun için de dergi bulmamız lazım. Kitap bulmamız lazım okumak için. Ee, şu an tek odak noktam bir an önce motoru halletmek. Olabildiğince dergi mergi bir şey okumaya çalışacağım. Aa, tilki var. Ne haber tilki? Olabildiğince dediğim gibi araç dergisi falan bulmak istiyorum. Lan bana mı geliyor lan? Yok, gidiyor. Selamünaleyküm kardeş. Allah kastı lan. Oyda arabalara bak. O motorlara bak. Şunu bana versene lan. Neredesin oğlum sen? Yerin altında mısın? Ha, şuradaymış.
Hey, you've been busier than a cat on a hot tin roof.
Ne haber?
Good job.
Good job. Sen bana bundan ver. Umarım araç şeyi vermişsindir. Şimdi yakından iki tane şey alalım. Enerji sağla sadece gece. Getirme temizleme. Şu iki görev yapalım.
I've got some job.
Mesela
Well, that's better than a poke in the eye with a sharp stick.
getirme temizleme görevlerini yapalım. Araç dergisi var mı? Zırh, patlayıcı yok. Keşke olaydı. Neyse bisikletimi alayım ben. Ne oluyor lan? Hayda. Dört tane kuru kafa var lan burada. Şunu alayım ben de şimdi. Kırılırım ben. Oğlum burası da güzelmiş lan. Ne ö ne ö.
Burası bizi zorlayacak herhalde. Pompalım yanımda mı? Pompalımı bıraktım valla. Mermi? Mermiyi de mi bırakmışım? Allah'ım Allah'ım. Mermiyi de bırakmışız. Direkt görevi başlatsam mı acaba? İlk önce hemen şöyle hızlı bir şekilde lootlayayım. Beraber lootlayalım. Sonra göreve geçelim. Veya ben kendim lootlayayım. Görevi beraber yapalım ya. Görevde daha zor oluyor çünkü. Oğlum şunlara bak lan. Görevde dediğim gibi daha zor oluyor. Hemen ben lootlayayım. Allah. Daha sonra beraber görev yapalım. Oy, arbalet buldum lan. Ohoho. Hangisi daha iyi? Tabii ki de bu daha iyi. Hemen koy bunu. Bunun kaçmış? elli altı iki yüz elli bir yirmi beş elli altı iki yüz elli bir elli sekiz yirmi yedi. Çok iyi oldu bu ama e, tabii bunun okları yok. Şimdilik ben şununla devam edeyim. Arbalet oku bulursak eğer onunla devam ederiz. Ona lan buldum mu lan yoksa? <laughs> Şansa bak lan. Nasıl bir şansımız var? Ee, demir arbalet oku işte. Demir arbalet oku mühimmat. Nasıl ya? Ha, seçmemiz lazımmış, pardon. Unuttum. Bunları da bakalım hemen beraber. Sonra görevi alalım. Bir tane araç dergisi çıktı sanırım, yanlış görmediysem. Bir tane ne be kardeşim? Şöyle versene bir on on beş tane, günümüz şenlensin. Aynen, araç maceraları bir tane verdi. Demir arbaletin kilidini açmışız. Zaten ben açtım onu. Hem de üçüncü kalite. Hemen görevi alalım beraber. Şuradan çıkmam lazım. Hoppa! Hoppa! Oğlum benim zıplamam bayağı gelişti. Siz ne sanıyorsunuz beni? Buralardan ses geliyor kardeşim. Tık! Uf. Hadi görevi başlatalım. Bir an gaza geldim. Pompalıyı çıkarmışım.
Oğlum ben sizin ciğerinizi biliyorum, ciğerinizi. Nerede olduğunuzu biliyorum. Artık o kadar oynadım ki. Adamların nereden çıkacağını biliyorum yani. Şaka şaka. Buraya geçtiğim için daha önce de. Açalım hemen. Benzin çıkacak anasını satayım. Ben benzin iste. Aha, araç macerası çıktı. Güzel, iyi oldu bu. Başka, başka da burada bir şey yok. Çöp. Çöpe bakılmıyor. Yukarı hemen hızlı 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 hızlı. Ay! Tek yedi, güzel. Burada bir şey yok sanırım. Evet. Bir tane daha araç maceraları. Çok iyi gidiyor lan. Kaç oldu araç maceraları? otuz oldu. on beş. Hadi. Son otuz. on beş. Ne otuz lan? on beş işte. Bir otuz, bir on beş. Burada bir şey yoktu zaten. Buradan devam. Allah. Yanlışlıkla şey yapmayın. Oğlum. Ee, geldin de buraya ne oldu ha? Öldün. Lan sabit dur. Ağzına sıçtım. Allah Allah. Neyse. Lan var ya senin ananı. Ses yap. Allah aşağı. Ya aşağı düştüm senin ananı avradını. Senin aa merdiven varmış şurada. Güzel. Bir şey olmaz. Şöyle azıcık hasar iyi verelim diyecektim. Hasar yememize gerek kalmadı. Parkur yapa yapa çıkıyorum maşallah. Araç verdin mi? Araç. Vermedim.
Gerizekalı kaktüsle kapışıyor. Ay, burada atladığımız bir şey kaldı mı ya? Boş kitaplık. Burası kalmış. Bunlar çok önemli. En azından şu araç şeyini açana kadar. Dördüncü kalite demir mızraklarım açılmış. Bende ne var? Bende çelik mızrak var. Ondan da güçlü yani. Ben ihtiyacım olanı aldım. Ama bunun daha üst katı da var. Oo, bizim kesinlikle bunu giyeceğim. Bunun e, mod ekle, modunu çıkar. Buraya gel, buna mod ekle. Tamamdır. Asıl olayı burası bunun. Yukarı çıkınca anlayacaksınız. Sessizce gitsek. Ananı avradını. Şimdi deli gibi üstüme koşacaklar. Geri zekalı şurada kaldı. Yat aşağı. Polis bey. Ben suçsuzum. Azan sı- Lan! Nasıl vurabildin? Aa! Şerefsize bak nasıl koşuyor o cüsseyle. Ananı. Patladı lan. Kendini imha etti adam. Sandık geldi. <laughs> Neyse. Ay ay. Lan niye yürüyemiyorum ben? Yürü. Sıyrık mı var? Yo. İşte asıl şey burada. Loot burada. Ya şu etrafı bir temizleyeyim ama ilk önce. Etrafı temizledim. Hadi bakalım. Önce ilk açtığımda beş tane maymuncuk kırmıştım. beş altı mıydı? Her öyle bir şey işte. Şimdi kaç tane? Bir tane kırdık. İlk bir tane daha başta kırdık. iki. İki tane maymuncuk da kurtardı. Oo. Yani. Keşke araba şeyi verelim. Bu ne? Tahtaya yüzde on beşte daha yüzde on beşte. Ee, şu daha iyi. Servis sermetim ve direnci umurumda değil. Tipi kazanımını istiyorum ben. Şuradan da mod ekle, modunu, hazine avcısı modunu çıkaralım.
Mod ekle. Şunu tak. D P kazanımı yüzde yirmi oldu. Güzel. İnek öğrenci olduk artık. Çıkartın beni buradan. Geldim buradaki trader'a.
Well, it ain't bragging if you done it.
Selamünaleyküm kardeş.
Here's your pay.
Otomatik silah. Gece avcısı. Gecenin... Ya geç onu. Hepsini öldür. Tanrı zombileri tanıyacak. Geç. Üret... Maymuncuk mu üretim? Üretim beceri bilmem neyi ver. Hop.
You need some money?
dört yüz doksan beş metre.
You must be double backbone to take this job.
Şurada hemen gidelim ona. Sen bana ödül olarak bir tane araba hediye etsene kardeş ya. Bunlara bakılıyor mu? Bakılmıyor herhalde. Evet, kırk beş seviye olduk. Kaç? kırk beş mi olduk? Bilmiyorum. Kaç seviye olduk? Olduysak olduk işte. Aa, niye verdim ananın? Çok özür dilerim. Kusura bakmayın. Ne peki bu? Al, hurda işlerini etkileyip tüfek patlayıcı mızraklar ve aletler. Ya öf. Anana uğradın. Pardon çok kus. Ya vallahi billahi. Neyse kasarız, ne yapalım ya. Bir an orada iki görünce hemen verdim ya gaza gelip. Kusura bakmayın, benim hatam. Bu bisiklet de inşallah parçalanmaz ya yolda. <laughs> Aklıma bir video geldi. Muhtemelen koyarım o videoyu. Onun gibi olmayız inşallah. Geldim buraya şu bisiklete e, bir üstümdekileri bırakayım. Tamam, bırakabileceğim şeyleri bıraktım. Bunları yanıma al alayım. Tamamdır. Ee, görev başlatmadan önce ben bir kendim lootlayayım hemen. Hop! Hop! Aa, oğlum boş boşuna bir sürü hasar yedim ya. Neyse. Sıyrık oldu bir de, Allah kahretsin. Boktan yere hasar yedik ya lan. on tane maymuncuğumu kırdım bak. on, on bir oldu bak. on bir tane maymuncuğumu kırdın. Bana çok önemli şeyler vermen lazım. Allah belanı Allah belanı versin ya. Rafael hazine haritasını bana, yani neyse. Son anlarımı Joey'in hayatta olup olmamasına sana güvenmek için hiçbir şey olmadı. Başlarımı çılgın Jake oğlumu kaçırdı. Elinde gizli malzeme zularından birinin haritasını tutuyorsun. Bulursan oğlumu kurtaracağını söz ver. Rafael, sana güveniyorum. Tabii tabii kurtaracağım, oğlunu kurtaracağım. Zaten bir oğlun eksikti ya. Benim antibiyotik bulmam lazım yalnız ya. Antibiyotik var mı buralarda hiç? Hadi oğlum araba. Ay, vermedi araba falan.
Yukarıda da yok. Vermedi vallahi. Buraya bakmadım. Belki burada vardır. Yok. Burada da yok. Allah kahretsin. Hazine, hazine değil mi o? Evet. İyi. Çok çok uzak sayılmaz. Ben şu görevi tek tekrar alacağım da ben nereden çıkacağım kanka? Sorma sahip. Bana bir çıkacak yer göstermen lazım değil miydi senin? Buralardan çıkış yok. Burası kapalı. Hadi ben göremedim diyelim. Hadi ben göremedim. Ee, kırıp çıkacağız mecburen. Bu kadar basit. Camı kırıp çıkabiliyormuşuz. Adamlar buraya mezar kazmışlar. Ne kadar... Ya oğlum senin var ya. Of. Kafadan. Zaten araba dergisi versen şaşarım. Bir susuyoruz, bir acıkıyoruz. Kafayı yiyeceğim. Antibiyotik lazım, antibiyotik. Ne yapıyor bu? Ee, tedavi etmezsek? Ee, tamam mı? Ne yapıyor yani? Canını mı götürüyor? Bir şey mi yapıyor? Onu onu soruyorum sana. Allah Allah, neyse. Şu görevi tekrar başlatalım. Köpek nerede lan? Burada köpek vardı ya. Benim sanki biraz eğim çalışmam lazım ya. Aslında iyidir eğimim ama uyuyor. İnsan uykusunda ölmek kadar kötü bir şey yok ya. Köpek de olsan uykunda öl... Ananı avradını ben buradan nasıl kaçırdım? Vurma bak, zaten antibiyotiğim yok. Lütfen. Lütfen aferin, adam ol. Adam ol, olmazsan adam yaparlar. Adam ederler. Selamünaleyküm. Şu yukarıda da var bir tane. Biri mi var dışarıda yine? Ya Allah'ım yarabbim.
Ha, eldiven bulduk lan. Bizim eldivenimiz daha kötüymüş bundan. O yüzden hemen ver. Mod ekle. Bunu çıkar. Bunu çıkar. Şuna ekle mod. Beğenen bir şey var mı? Yok. Tamam. Ee, boş parçalanmış. Şuna da bakalım. Başka da bir şey yok herhalde. Yok, burada bakılmıyor, tamam. Ben gidiyorum. Ya çık şuradan. Ananı avradını. Öleceğim mi kanka acaba? Ayıptır sorması. Kit yok mu üzerimde? Sıçıyorduk az daha. Az daha sıçıyorduk yani. Ne oldu? Kanama mı var? Derin kesik. Ee, ilk yardım veya dikiş kitiyle tamamen tedavi edilir. İlk yardım kitim yok ki. Am Söveceğim şimdi, vallahi olmayacak. İstemediğimiz zaman bir sürü ilk yardım kitimiz olur, istediğimiz zaman yok. Belki bisikletimde vardır lan belki. Bisiklete bıraktıysak eğer. Şuradan ben bir çıkabilir miyim? Bir saniye bisikletime bakıp geleyim. Çelik mızrağın kırılması kötü oldu ya. O bizim en iyi şeyimiz kırıldı ya. Kit var mı? Yok deme. Yok. Vallahi yok. Burada hiçbir şey yok zaten. Bandaj sarsam. Ee, hiçbir şey fayda etmiyor. Ya ne oğlum, hayırdır la. Şimdi çelik mızrağım olaydı tek atardı işte. Ah gidi ah. Neyse, maksimum sağlığımız düştü ya. Çok bir şey yok yani. Bir şey oldu yok. Artık kit de arıyorum kardeşim. Sadece antibiyotik kurtarmıyor. Kit de lazım artık. Burada bir şey işaret ediyordu. Bu ne? Ha, kapılar buradan açılıyormuş. Ben şöyle yiyeceğimi suyumu max tutayım da.
İhtiyacım olanı aldım ama bunun da devamı da var. Yok mu ya hiç? Vallahi yok. Level mi atladık? Evet, level almışız. Ya oğlum sağlık. Bana ant- antibiyotik lazım. Antibiyotik, antibiyotik. Hadi antibiyotik veya veya kit diyecektim. Hiçbiri. İlk önce şunları açalım. Oğlum bari araba dergisi var lan. Çatal çekiç. Kaç tane var? Valla on bir tane kırdık geçen. Bakalım şimdi kaç tane kıracak. Görev olduğu için bence daha az kıracak. Hiç mi kırmayacaksın lan? Vallahi hiç kırmadı. Bak dedim işte. Yes, kit bulduk işte bu. Allah'ın sevdiği kuluyum al. Kit. Almadık ki, ne kit? Kit ne? Ben de diyorum üstümde arıyorum. Hadi oğlum. Diğer şeyi de iyileştirecektim. İlla ona antibiyotik lazım. Yok ki antibiyotik. Ağrı kesici var. Antibiyotik yok. Neyse yapacak bir şey yok, buluruz ya. Ee, şapka, spor ögesi, hafif zırh. Spor ögesi satın almada yüzde on niye düşüyorsun ya? Valla D P veri, bu D P veriyor. D P kazanımı düşüyor. Gerek yok. D P kazanımı şu an daha iyi benim için. Tamam, burası da bitti. Ben hemen tüccarın yanına gideyim. Yangın baltası buldum. Herhalde benim baltamdan daha iyidir ya. O yüzden direkt modunu çıkarayım. Ee, mod ekle diyelim. Senin modunu ekleyelim şöyle. Başka eklenecek bir mod var mı? Bir bakıyorum. Bir tane daha ekleyebiliyor muyuz? Yok. Ne işe yarıyor ki zaten bu? Tahtaya yüzde on beş daha fazla vur. Tamam. Gidiyorum tüccarın yanına. Hemen şurada zaten.
Now.
Sessiz bağlantı modunu geç. Aa, antibiyotik veriyor lan. Avcı veriyor. Soğut. Sen adamın dibisin kardeşim benim. Kurban olurum ben sana. Ver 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 ver. Bitir antibiyotik enfeksiyon kaptım. Tamam geçiyor işte tamam. Oh. Oh vallahi oh. Sevindim. Güzel oldu. Bu arada tamir de ettim şeyi. Ney bu? Mızrağımı. Güzel. Bayağı iyi loot yaptık. Bayağı güzel şeyler bulduk. Daha bir bu kadar bir bu kadar diyorum. Daha benim bisiklette de var biraz. Bu bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videoya benim kanala abone olursanız çok ama çok <laughs> çok ama çok teşekkür ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.